Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 3 çekiyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Silahlarınız ölümcül değil. Bu yüzden Riddle, Wood ve kardeşler sadece bir süreliğine durdurulabilir. Kardeşler derken o ikinci bölümde videolarını çektiğimiz karakterler mi? Dur bir saniye ya. Ben burada şey kasayım diye, şunlardan kasayım diye bundan bir sürü oynamıştım. Oh, geri geldi, tamam. Hop, şunu al. Vur. Ben isterseniz arkadaşlar bir buraları geçeyim. Dur. Hayır. Neyse ben burayı geçeyim geleyim. Buna girsek olmuyor. Buna... Evet, şimdi zindanlar. Kabul et. Evet, ikinci şey, yani herhalde bu oyunları oynayarak şey kazanacağız. Sahtekar kapılar. Çıkışa gidin. Hey. Benim. Seni buradan çıkaracak doğru kapıyı bul diyor. Dur. Ne oluyor? Hay Allah. Buradan gitsek burada başka kapı. Hay. Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Ver. <laughs> Başka yerde kapı da yok ki burada. Bakın buradan gidiyorum. Da mı? Bana aptal niye diyorsun lan? Buradan geri geçsem. Devam et. Ya Allah aşkına nasıl yapacağım ya ben bunu? Bunu yapsam. <laughs> Ağlamak istiyorum. Aha. Beleş.
Yani o taşlar benim bir işime yaramaz. Şimdi burada ne yapacağız Allah aşkına? Workbench ne? Yapamıyoruz değil mi? Bobin markası. Tamam. Orası değil. Onu anladık. Burası da değil. Burası değil. Tamam. Ah, az önce girdiğim kapı olan buraya gireceğiz. Buradan buna girsek. Hayır, orası da değil. Buradan buraya. Hayır, değil. Buradan gitsem değil. Tamam. Bir de girdiğimiz yer kaldı. Yani burası. Aha. Burada başka kapı. Buraya gitsem. Oha. <gasps> O kadar gittiğim yeri ben boşuna mı gittim şimdi? Herhalde 1467 kere denememden sonra çıkacağım. Dur, burası. Arkaya gitsem. 3 yer değil. Bir tek solumuz kaldı.
Buradan buraya. Arkaya da gittim, olmadı. Bu zormuş ya. Burasıydı değil mi? Bir tek burası mı? Ha tamam. Ben buraya bir geçeyim geleyim. Şükürler olsun ki çıktım. Yarım saattir cidden burayı deniyorum. Bir sürü gittim. Kapıları denedim. Her kapıda en az 2-3 kere denemişimdir. Mission complete. Ha. Dur bir saniye. Ama burada bir tane silah daha, ama burada bir silah istiyordu. Acaba bunlar lazım olan mı? Kabul et. Bir bunu da yapmaya çalışacağım. Kapılar geri çekiliyor. Hayır. <laughs> Yeniden kapılardan mı geçeceğim? Yeter. <sighs> Boynum ağrıdı. Ciddi diyorum. Yarım saattir aşağı bakıyorum oğlum. Bir de bazen alta da koyuyorlar ya kapıyı. Her bölümde artık alta bakmak zorunda kaldım. Mission complete. Tamam. Artık geçebilirim. Eğitim kapı. Evet, girelim. Almışsınız jumper. Bunda niye bir şey anlatmadı? Burada bir şey var. Sarı. Ya sarı olmuştun.
Şimdi. Oha. Bu böyle miymiş? Hop. Hayır ama. Oh, neyse ki nasıl olacağını anladım. Hayır. Tamam. Tamam. Tam oldu. Ne yapacağız? Kaçacağım mı? Bu arada şu ana kadar en sevdiğim yer burası olabilir. Ha, eğilecek miydim? Ne yapacaktım ben orada? Eğilecektim herhalde. Şuradan. Şöyle. Böyle yapıp eğil. Böyle. Böyle. Allah kahretmesin. Burası çok zor. Bu lazerli alan yeminle hayatımda gördüğüm en zor yer. Hop. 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 <gasps> Ya zıplamayı unuttum. Ciddi misin? Ne yaptım? Ciddi mi ya bu oyun? Şu anda bu en zor kısımları yapan Dark Riddle oyuncuları ya, pardon, Dark Riddle yapanlar şu anda çok fena gülüyordur. Geçtim, çok şükür olsun. Oo. Oo. İşte şimdi eğlenceli olmaya başlamadı.
Hayya. Yeniden mi bu lazer parkuru? Oyunun bug'ını buldum. <laughs> Cidden buldum. Bu çok kolay bir oyun olacak. Cidden aşırı kolay ya. Bu kadar niye kolay yaptınız? Hop. Hop. Şu. Nereden mi bu lazer? Neyse yaparız. Bu fazla zora benzemiyor. Ha. Hayır. Daha yeni anladım oyunu. Oyunu buradaki şeyi daha yeni anladım. Hop. İşte oyun şimdi eğlencesi başlamış ya. <gasps> Burası şey miydi ya? İsmini unuttum. Ah. Ben de çok zorlanıyordum oyunda. Hop. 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 Ve cumburlop. Hoppala. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay.